Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 17 Eylül Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Perakendede toplu iş sözleşmesine tabi olan emekçilerin sayısı son 20 yılda önemli ölçüde düştü. 2023 yılında çalışanların dörtte birinden azı toplu sözleşmeli şirketlerde çalışırken 20 yıl önce bu oran dörtte üçten fazlaydı. Uzun görüşmelerin ardından bir toplu sözleşme anlaşması yapıldı. Ancak bu çalışanların yalnızca küçük bir kısmı için geçerli. Hükümetin Sol Parti'nin sorusuna verdiği yanıtın gösterdiği gibi perakende çalışanlarının yalnızca %23'ü toplu sözleşmelere tabi şirketlerde çalışıyor. Çalışma Bakanlığı 10 yıl önce bu oranın %38,2 olduğunu söyledi. Buna göre perakendede çalışanların neredeyse üçte biri hala düşük ücretli sektörde yer alıyor. Bu oran ekonominin genelindeki oranın 2 katından fazla. Verdi Yönetim Kurulu üyesi Silke Zimmer'ın pazartesi günü Junge Welt'e yaptığı açıklamaya göre sektördeki mevcut toplu iş sözleşmesi pazarlıklarının kapsamı ortalamanın altında ve utanç verici. Sonuç olarak pek çok çalışan çalışmasına rağmen yoksulluk ve yaşlılıkta yoksulluk tehdidi altında. Perakende sektöründe toplu sözleşmeye tabi çalışanlarla toplu sözleşmeye bağlı olmayan çalışanlar arasındaki aylık 500 euro civarındaki ücret farkı var. Perakende sektöründe toplu sözleşmeye tabi çalışanlarla toplu sözleşmeye bağlı olmayan çalışanlar arasında aylık 500 euro civarında ücret farkı var. Ayrıca çalışanların %60'ı yarı zamanlı çalışıyor. Doğu ve Batı Almanya arasında da belirgin bir ücret farkı var. Brandenburg'da toplu sözleşmeye tabi çalışanlar saat ücreti olarak ortalama 19,5 euro alırken Hamburg'da bu miktar 12 euro daha fazla.
Hükümet tarafından verilen cevaba göre çalıştığı halde aldığı para yetmediği için vatandaş parası yardımı alan işçilerin %12'sinden fazlası perakende sektöründe çalışıyor. İşverenlerin toplu sözleşmelerden düzenli olarak kaçınmasını eleştiren Verdi Sendikası, çalışanlar aleyhine artan rekabeti durdurmak için asgari ücretin güçlendirilmesi ve toplu sözleşmelerin genel olarak bağlayıcı olması çağrısında bulundu. Ancak çağrıyı hayata geçirecek adresin sendika olduğunu, bunun da üretimden gelen gücün kullanılmasıyla mümkün olduğunu sendikanın bilmediğini söylemek abesle iştigal olur. Intel, Magdeburg'daki çip fabrikasının inşaat planlarını askıya aldı. Çip üreticisi Intel, Magdeburg'da inşa etmeyi planladığı 30 milyar euroya mal olması beklenen çip fabrikasının yapımının ertelendiğini açıkladı. Intel'in Saksonya-Anhalt eyaletinde kurmayı planladığı iki çip fabrikasında yaklaşık 3000 emekçinin istihdam edilmesi öngörülüyordu. Fabrika yapımı için yapılan müzakerelerin ardından Alman hükümeti yatırımlar karşılığında yaklaşık 10 milyar euro devlet yardımı taahhüt etmişti. Almanya'da emeklilik reformu gelecek nesillerin üzerinde daha fazla mali yük oluşturacağı gerekçesiyle tartışmalara yol açıyor. Yeni planlara göre emeklilik ve hastalık sigortası primleri artacak ve 2045 yılına kadar emeklilik harcamalarında büyük bir artış olacak. Sayıştay bu reformun özellikle genç nesilleri olumsuz etkileyeceği konusunda uyarıda bulundu. Şu anda aylık gelirden alınan emeklilik sigortası primi %18,6 iken bu oranın 2045'te %22,3'e yükselmesi öngörülüyor. Bu artışın hem çalışanlar hem de işverenler üzerinde ek bir mali yük oluşturacağı iddia ediliyor. Reform kapsamında emekli maaşı olarak ödenecek miktarın %48'de sabitlenmesi planlanıyor. Yani 1500 euro ortalama maaş alan birisi 700 euro emekli maaşı alacak. Orta Avrupa'da etkili olan yoğun yağışlar Almanya'da da sel riskini artırdı. Çek Cumhuriyeti ve Avusturya'dan gelen su taşkınları Almanya'nın doğu ve güney bölgelerinde birçok şehri tehdit eder hale geldi.
Elbe Nehri'nin Dresden'deki su seviyesi normal seviyenin 4 katı kadar artarak tehlike oluşturmaya başladı. Bugün su seviyesinin 6 metreyi aşması bekleniyor. Ayrıca Yukarı Bavyera'daki Semt Nehri'nde de su seviyesi hızla yükseliyor. Sel Bilgilendirme Servisi yağışların devam etmesiyle su seviyelerinin daha da artabileceğine dair uyarılarda bulundu. Passau'da Tuna Nehri'nin su seviyesi 7 metre 80 santime çıkarak 3. sel uyarısı seviyesini aştı. Romanya, Polonya, Çek Cumhuriyeti ve Avusturya'yı etkileyen felaket bölgesinin büyük kısmında yollar ve tarlalar su altında kalmış durumda. Bodrumlar ve evler suyla dolarken bazı barajlar ve bentler kısmen yıkıldı. Yoğun yağışlar sonucu şu ana kadar en az 18 insan hayatını kaybetti ve çok sayıda insan hala kayıp. Değerli dinleyiciler, son yıllarda ciddi iklim koruma politikalarının nihayet hayata geçirilmesi için bu ülkede daha nelerin olması gerektiğini kendimize defalarca sorduk. Meteoroloji servislerinden gelen tüm bilgilere rağmen yetkililerin yeterli uyarıları yapamadığı ve 180'den fazla insanın ölümüyle sonuçlanan Rheinland'da 100 yılın seli, geçen sonbaharda Baltık Denizi'nde 100 yılın fırtına dalgası, Noel döneminde kuzey batıda şiddetli sel, ardından Güney Almanya'nın büyük bölümünde aşırı yaz yağışları ve şimdi de Tuna, Elbe, Oder ve Neisse'de yine yaygın sel baskınları. Komşu ülkeler bu durumdan daha da fazla etkilendi. Başka yerlerde durum daha da kötü. Mali, Nijerya ve Nijer haftalardır son yılların en şiddetli yağışlarına maruz kalıyor. Ekinler ve evler yıkılıyor ve en az 460 insan sellerde boğuldu. Durum her zaman böyle değildi. Aşırı yağışlar daha yoğun ve daha sık hale geliyor ve bunun arkasındaki fizik çok basit. Daha sıcak su daha fazla buharlaşma anlamına geliyor ve daha sıcak hava daha fazla su buharı emebiliyor. Her bir derece ısınma için %7 daha fazla. Neden bu kadar az şey yapılıyor? Peki tüm bunlara rağmen iklimin korunması konusunda neden bu kadar az şey yapılıyor? Gerçek şu ki sınıf savaşı hüküm sürüyor.
İklim sınıf savaşı, fosil yakıtlardan, arabalardan ve benzeri hala iyi karlar elde edilebildiği sürece kurbanlar güçlülerin ilgisini çekmiyor. Çünkü böylesi durumlar her zaman ilk ve en sert şekilde nüfusun en zayıf ve en yoksul kesimlerini vuruyor. Parası olanlar zamanında güvenli bir yere ulaşabiliyor ve yıkımla daha kolay başa çıkabiliyor. Zaten az parası olanlar ise dışarıdan yardım almadan evlerini ve muhtemelen kendi evlerini zorlukla düzene sokabiliyor. Günlük yaşamda dışarıdan gelecek yardıma bağımlı olanlar yetkililerin zamanında uyarmaması ve yardım kuruluşlarının hazırlıklı olmaması halinde sellerde yok oluyor veya yok olacak. Örneğin 15 Temmuz 2021'de Lebenshilfe Kreisvereinigung Ahrweiler tarafından işletilen bir huzur evinde yaşayan 12 engelli meteorolojinin erken uyarılarına rağmen zamanında tahliye edilmedikleri için sel gecesi kendi başlarının çaresine bakmak zorunda bırakılmışlardı. Olmasına izin verilmeyen şeyler olunca tehlikeler küçükmüş gibi gösteriliyor. Önleyici önlemler alınmıyor ve felaketlere hazırlık yapılmıyor. Kazanç sağlamadığı için de bunlar masraf anlamına geliyor. Onun yerine vergi gelirlerini savaş hazırlıklarına yatırmak gerekiyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Perşembe günü saat 16'da canlı yayında buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.